Bir varmış bir yokmuş. Uzak diyarlarda rengarenk çiçeklerle dolu, tatlı mı tatlı bir orman varmış. Bu ormanda minik arı Lila ailesiyle birlikte büyük bir kovanın içinde yaşarmış. Lila her gün sabah erken saatlerde uyanır, kanatlarını çırpar ve çiçeklerden bal yapmak için nektar toplarmış. Ama Lila'nın en çok sevdiği şey çiçeklerin arasında arkadaşlarıyla oyun oynamakmış. Bir sabah güneş doğarken Lila uyanmış ama dışarıdan alışık olduğu kuş cıvıltılarını duyamamış. Pencereye konup ormana bakınca gözlerine inanamamış. Rengarenk çiçeklerle dolu. Büyük bahçe bir gecede sanki kaybolmuş gibi kupkuru olmuş. Lila hemen en yakın arkadaşı Uğur Böceği Mino'ya gitmiş. "Mino, bahçeye ne oldu?" "Çiçekler yok," demiş endişeyle. Mino da şaşkınmış. İkisi birlikte bahçeye uçmuşlar. Toprak çatlamış, yapraklar solmuş. Arılar artık nektar bulamıyormuş. O sırada yaşlı bilge kaplumbağa Togo gelmiş. "Çocuklar, bu bahçe yıllardır böyle hiç kurudu mu?" "Hayır, ama bu yıl yağmurlar gecikti, ağaçlar susuz kaldı, çiçekler de susadı," demiş ağır ağır. Lila üzülmüş ama birden aklına bir fikir gelmiş. "Eğer yağmur gelmiyorsa biz suyu çiçeklere götürebiliriz." Mino sevinçle zıplamış. "Harika fikir Lila, ama bahçe çok büyük. Tek başımıza nasıl yaparız?" Togo gülümsemiş. "Birlik olursanız en büyük işleri bile başarabilirsiniz." Lila ve Mino hemen işe koyulmuş. Önce ormandaki tüm arkadaşlarını çağırmışlar. Kelebek Bibi Karınca ailesi, Sincap Toti ve daha niceleri, herkes elinden geleni yapmaya karar vermiş. Karıncalar minik yaprak kovalarla su taşımış. Sincap Toti dereye koşup kabuğuyla su taşımış. Kelebekler çiçeklerin tozlarını diğer bölgelere taşımış. Lila ve Mino ise gölette buldukları minik kabarcıkları çiçeklerin köklerine taşımışlar. Günlerce hep birlikte çalışmışlar. Başlarda çok zormuş. Güneş yakıyor, herkes yoruluyormuş ama Lila pes etmemiş. "Birlikte başaracağız," diyormuş her defasında. Bir sabah ormanın üstüne gri bulutlar toplanmaya başlamış. Gökyüzü birden gürlemiş ve yağmur damlaları pıt pıt düşmeye başlamış. Çiçekler yeniden canlanmış. Yapraklar yemyeşil olmuş. Arılar nektar toplamaya, kuşlar şarkı söylemeye başlamış. Bahçe tekrar renklenmiş. Mis gibi kokular yayılmış etrafa. Orman halkı büyük bir şölen düzenlemiş. Togo sahneye çıkmış ve şöyle demiş. "Bugün bu bahçe yeniden yeşerdiyse bu Lila'nın fikri, hepinizin yardımı ve pes etmemeniz sayesinde oldu. Küçücük bir arı büyük bir ormanı değiştirdi."
Lila çok mutluymuş. O günden sonra ormandaki herkes her hafta çiçek günü düzenlemeye karar vermiş. Bugün de hep birlikte bahçeye su taşıyor, yeni tohumlar ekiyorlarmış. Çünkü artık biliyorlarmış ki doğayı korumak herkesin görevidir. Küçük yardımlar birleşince büyük işler başarılır. Pes etmemek her zaman meyvesini verir. Ve böylece minik arı, Lila ve arkadaşları sayesinde bahçe bir daha hiç solmamış, gökkuşağı altında şarkılar söyleyip dans etmişler. Bee, Music, Rainbow.